Sevgili öğrenciler merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. on ikinci sınıflar İnkılap Tarihi birinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Biliyorsunuz sizler için daha önce de videolar paylaştım. Bu videomuz biraz daha kısa olacak, öz olacak. Lütfen bunu da sonuna kadar izleyin. Şunu da hatırlatayım. İnkılap Tarihi yazılı soruları büyük ihtimal T Y T, A Y T'de de çıkar. Onun için daha dikkatli izleyin. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Birinci sorumuz, Birinci Dünya Savaşı'na kadar Mustafa Kemal'in fikirlerinin siyasi ve askeri kabiliyetinin gelişmesinde etkili olan beş tane şehri yazın demişiz. Tabii ki doğup büyüdüğü Selanik, lise hayatını geçirdiği Manastır, okuduğu İstanbul başkent, ilk görev yeri olan Şam ve Sofya Ateşe Militerliği yapmıştı ve Sofya. Bunlar Osmanlı'da komutanlık yapan, daha sonra milli mücadeleyi başlatan Mustafa Kemal'i etkileyen şehirlerdir. İkinci sorumuz, Mustafa Kemal'in Birinci Dünya Savaşı'nda görev aldığı üç cepheyi yazın demişiz ama kronolojik olarak Mustafa Kemal önce Çanakkale'de savaşıyor, daha sonra Kafkas cephesinde savaşıyor, en son Suriye, Filistin cephesinde savaşıyor. İtilaf Devletleri'nin Mondros Mütarekesi'nde İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir maddesiyle ulaşmak istedikleri amaç nedir? Arkadaşlar bu yedinci maddeydi. Bunu unutmayın. yedinci ve yirmi dördüncü madde önemli. yedinci maddenin amacı ne? İşgallere gerekçe hazırlamak. Böyle bir madde koydular ki daha kolay ülkeyi işgal etsinler. yirmi dördüncü maddenin amacı da neydi? Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmaktı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Anadolu'ya ayak basan Mustafa Kemal'in İstanbul Hükümeti tarafından ilk kez geri çağrılmasına neden olan faaliyeti neydi? Biliyorsunuz Samsun'dan Havza'ya geçmişti ve buradaki genelge İstanbul Hükümeti'nin hoşuna gitmemişti. İşte bu genelgeden sonra geri çağrılıyor Mustafa Kemal. Daha sonra Mustafa Kemal biliyorsunuz Amasya Genelgesi'ni yayınlıyor. Amasya Genelgesi'nden sonra da görevden ayrılacak. Birinci T B M M'nin Güçler Birliği'ni esas alan ilkesine iki kanıt yazın. Arkadaşlar Güçler Birliği demek bütün her şeyi yapan demek. Buradaki e, kanıtlar ne? Bir, yasama, yürütme ve yargı hepsi mecliste. Bunlar ayrı ayrı değil. Yani bugün öyle değil. Biliyorsunuz yasama mecliste, yürütme hükümette, yargıda kimde? Mahkemede. Birinci mecliste böyle değildi. İkinci kanıt, meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanı. Bakın yine Güçler Birliği var. Bakanlar meclis tarafından seçiliyor. Meclis tarafından görevden alınıyor. İstiklal mahkemelerinin üyeleri milletvekillerinden oluşuyor. İşte bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Birinci mecliste Güçler Birliği ilkesinin esas alındığını. Sevr Antlaşması'nın hukuken geçersiz sayılmasının nedeni neydi? Tabii ki Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından onaylanmamasıydı. Çünkü ortada meclis kalmamıştı. Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini imzaladığı bir anlaşma ile kabul eden ilk devlet hangisiydi? Tabii ki Ermeniler arkadaşlar. Biliyorsunuz Kazım Karabekir Doğu cephesinde Ermenileri yeniyor ve Gümrü Antlaşması ile Ermeniler ne yapıyorlar? Sevr Antlaşması'nı geçersiz sayıyorlar. Kurtuluş Savaşı'ndaki cephelerle ilgili soruları cevaplayın demişiz. Hatay'ın Dörtyol ilçesinin Kurtuluş Savaşı açısından önemi neydi? Milli mücadelenin başladığı ilk yerdi. Yani ilk silahlı direniş Hatay Dörtyol'da başlıyor. Güney cephesindeki hangi ilimiz bir yıl kuşatmanın ardından Fransızlara teslim olmuştu arkadaşlar? Antep.
Kuvayi Seyyare Komutanı Ethem Bey'in isyanını fırsat olarak gören Yunan ordusu saldırıya geçmesi sonucu hangi muharebe yaşandı? Tabii ki birinci İnönü Muharebesi. onuncu sorumuz arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi ordusunun Kütahya Eskişehir Muharebesi'nde başarısız olması ve düşman ordusunun Polatlı önlerine kadar gelmesi sonucunda T B M M'de sert tartışmalar yaşanır. Bazı milletvekilleri hükümet merkezinin Ankara'dan Kayseri'ye taşınmasını teklif eder. T B M M bu teklifi şiddetle reddeder ve tartışma halka yansıtılmaz. T B M M'nin bu tutumu neyi korumaya çalıştığını gösterir arkadaşlar. Kısaca açıklayın demişiz. Bu tutum neyi gösteriyor arkadaşlar? Halkın meclise olan güvenini korumayı amaçlıyor. Eğer meclis buradan bir adım geriye giderse ne olurdu? Halkın meclise güveni kalmazdı. Evet, bu soruyla birlikte yazılımımızı tamamlıyoruz. Umarım herkes yüz alır. Hepinize başarılar diliyorum.